Anlattınız. Bu konuda ben de bir katkıda bulunmak isterim. Biliyorsunuz geçen hafta Ekolojik Tarım Organizasyonu e, Derneği Başkanı Profesör Doktor Uygun Aksoy hocamıza e, konuk almıştık. Orada Uygun Aksoy hocamız da e, konuya değinmişti. Avrupa Birliği e, şu an yüzde sekiz e, tarım arazilerinin yüzde sekizi organik iken on yıllık e, hedefi e, organik arazilerin yüzde yirmi beşe ulaşmasını sağlamayı hedefliyor. Burada Avrupa Birliği e, her ne kadar önceden bu şekilde e, kirlilik unsuru oluştursa da artık olayın ciddiyeti ve ehemmiyetini, küresel ısınma ve kuraklığa giden yolda e, ekolojik yaşamı tahri-, tahribat eden bu kimyasalları artık yavaş yavaş yasaklamaya başladı. Bu arada e, Zehirsiz Sofralar diye bir e, Buğday Derneği'nin öncülük ettiği bir proje dolayısıyla da son zamanlarda ülkemizde tarım e, ilaçlarının bazılarının yasaklanması ve Avru-, Avrupa'da da birçok tarım ilacının yasaklanmasına kadar e, giden bir süreç yaşıyoruz ve devamında da organik e, alanın e, Avrupa tarımındaki oranının yüzde yirmi beşe çıkmasını hedefliyor. Biz buradan da gerekli çıkarımları yapmalıyız diyoruz. Aslan Bey, e, yayınımızın bu bölümünde efendim buyurun.
Şimdi Mehmet Bey, Mehmet Bey sorunuzu unutmayın. Sorunuzu unutmayın.